Burada e, Trump'ın yaptığı şey aslında e, Netanyahu'yu çevreleme politikası. Bakın burada İsrail'le İsrail'in kendi içindeki dengeleri, çatışmalarıyla Netanyahu'nun yapmaya çalıştıkları, Amerika'nın içindeki bunun yansımaları, Amerikan kamuoyundaki değişiklik falan, bunların hepsi farklı farklı okunmalı. Şimdi zannediyorlar ki yani bir tane bazı, tabii bazıları cahilliğinden, bazıları da kötü niyetinden bunu yapıyor. Bir tane Amerika var. O Amerika'nın içinde de işte tek bir görüş var. O şekilde böyle bir şey yok ya. Trump şu anda kendi tabanıyla Netanyahu konusunda ters düşüyor bir kere. Bakın Pew Research Center diye bir yer var. Biraz araştırma okumak lazım. Bu istatistiklere bakmak lazım. yüzde otuz beşten yüzde yetmişlere çıkmış Yahudi karşıtlığı var Amerika'da şu anda. Yani mesela o araştırma şöyle soruldu. Tam kesin söyleyelim. İşte yüzde otuz beşten yetmişlere.
Bir daha söyler misiniz rakamı? Yüzde yetmiş.
Tabii bakın soru şu. altmış dokuz nokta bilmem ne çıktı. Yani yetmiş diyorum. Daha da fazla.
altmış sekiz olsun yani.
altmış sekiz olsun ne olur. Soru şu. İsrail Gazze'de sizce savaş suçu işledi mi? Önceden bu rakamlar birkaç sene önce otuz beş iken şu anda yetmişlerde.
Wow.
Bakın Demokratlar cephesinde ilk defa New York Belediye Başkanı adayı olan kişi, işte e, iki tane aday çıktı. Birisi e, İsrail'e karşı durdu, yanlış yapıyor dedi. Diğeri İsrail'i savundu. İsrail'in karşısında duran demokrat aday olmasına rağmen, biliyorsunuz neokonlar doğrudan demokrat. Önceden öyle değildi, cumhuriyetçilerdi. Ondan sonra Obama ile beraber demokrat olmayı seçtiler. Tamam, şimdi ne oluyor? Demokratlarda bile yüzde ellilerin üzerine çıkan bir İsrail karşıtlığı var diyorlar. Ve ilk defa İsrail yanlısı olmak bir Amerikan başkanı adayına seçim kaybettirdi deniliyor. Harris. Kamala Harris. E şimdi bunların hepsini koyduğunuz zaman ne çıkıyor ortaya? İsrail asıl evinde yenildi.